Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını yeni bölüm dizimizde bizleri neler bekliyor? Dizimize geçmeden önce dizimiz çok güzel, asla final yapmasın diyenler beğeni tuşuna basın. Sayımızı görmüş olalım. Arkadaşlar, son sahneler bizi üzse de yine de Ferit kendine yakışanı yapacak. Ferit aşık olduğu kadına istemediği sürece asla dokunmaz ve Seyran'a yardım edecek. Pelin'den uzaklaşmaya başlayacak. Bundan sonra Pelin'le Yusuf'un korkunç oyunları başlayacak arkadaşlar. Şimdilik video analizimiz bu kadar. Bir sonraki video analizimizde buluşmak için hoşçakalın.